Ben buraya niye geldiğinizi biliyorum. Kan değeriniz düşük büyük ihtimalle. Bir de onun üzerine tutup böyle artistlikler oldu. Saçın canını yokmuş.
Aynen öyle olmuş.
Niye bu kadar inatlaşıyorsunuz saçını Allah aşkına? Gencecik pamuk gibi bir saç, bunu astırmasından sonra açıyorsunuz ya. Derdiniz ne, sorunuz ne?
Ben yakıştırıyordum aslında ama koptu her yer.
Bir de kendi rengine dönün bakalım.
Saçım kalmadı. O yüzden dedim en iyisi doğal dönmek. Şimdi geleyim size.
Tamamen kapatın.
Evet, tamamen. Çünkü zaten akacak ya.
Kısa, kısa bir saç kesimi.
Ne kadar Ay o kadar kısa ben bir şey yapamam.
Böyle kısa bir saç kesimi. Bir saç yok ki baksanıza.
Yüzüm çok yuvarlak ya.
Bunu abla topluyorsun saçları.
Almanya'dan geldim. Uçaktan indim ondan.
Kısa bir saç yapıyorsun.
Yok vallahi ben asla yapamam.
Şimdi ben kenar rengine dokunmayacağım. Şunları kendi rengine boyayacağım. Ama bunu yıkandıkça atacak azamlık gibi kalıcı oluyor.
Yok yok.
Hiçbir kimyasal kalıcı değil yani.
Buna varım.
Ama böyle gelmişler.
Hayır, ben hazırladım kendimi, öyle geldim.
Biliyorum ya. Bu rengi yapacağız. Buraya çok hava katacağız. Buraya
Altı numara düşmüyorum. Çok koyu yapmayalım. Senede biraz beş on saat akmasını zorlaştır.
kimse gerek yok.
Direkt altı numara.
Bak bunu biliyorsun.
Evet, tamam. Tamam,
Sen kapatacak konuş ya.
Şöyle yapsak. Çok kısa yapmasak şöyle.
Ben size göstereceğim. Yıkansın bu daha iyi anlayacaksınız. Ne demek istediğimi.
Okay.
Değil
Böyle daha sağlıklı duruyor. Bana gösterirseniz boyunu. Okey. Çok güzel. Renk güzel, çok iyi. Aynısı. Böyle hatırlamıyorum çoktandır saçlarımı. Yani bu renk komple.
Aslında biraz daha rengi var ki saçın. Kumral kumral var. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Çok teşekkürler. Elinize sağlık. Renk tam istediğim gibi oldu. Bence daha genç durdum.
Sarışın olacak mısın daha?
Yok, hayır. Tövbe. Güzel yakışıyor bana o da ama saçlarım kaldırmıyor.
Daha çok iyi.
Teşekkürler.
İyi yolculuklar Almanya.
Teşekkürler.
Selam olsun Almanya.
<laughs> Selamlar.